Bekle başla. Hoppa gel. Hop. Double gel. İleriye bağlı.
Ama sen şimdi karadan olmaz. Sen gölde çekmemiz lazım.
Burada açık havada spor egzersizimizi bol oksijenli, aramızdaki mesafeyi koruyarak 1,5 metrelik aralıklarla. Biliyorsunuz pandemi sürecinde bayağı bir zarar aldık, yara aldık diyelim. Sadece Türkiye değil, ülke olarak, dünya olarak bu yaranın içerisinde bulunduk. 4 aydır spor yapmıyoruz. Tabii insanlarımız spora aç bir şekilde bizlerle iletişime geçiyorlar. Biz de tabii Kangoo Jumps etkinliğini yapıyoruz burada, spor egzersizini yapıyoruz. Kangoo Kulüp Türkiye olarak. Burada derslerimiz 45 dakika sürüyor. Açık havada aramızda 1,5 metrelik bir mesafemiz oluyor. Yani sosyal mesafemizi koruyoruz. Maskelerimizi spor esnasında yarı olarak tutuyoruz. Çünkü nabzımız çok yükseliyor bunda. Ortalama bir derste yani 200 nabıza kadar yükselebiliyoruz bunda. Eklem bölgelerimize zarar vermiyor. Biliyorsunuz NASA tarafından üretilmiş bir ayakkabı bu. Riban sistemi var. Eklem bölgelerine zarar vermiyor. Menisküs, bel fıtığı, omurilik gibi rahatsızlığı olan kişilerin bu spor yapmasında hiçbir sıkıntı yok. Keyifli, eğlenceli, bol oksijenli derslerimiz oluyor. Şu anda biz Ankara'da bu faaliyeti yapıyoruz. Tabii İstanbul, Antalya, Kangoo Jumps eğitmenlerimiz yavaş yavaş Türkiye genelinde yayılmaya başladı. Şu anda kişi sayısı sınırlı tutuyoruz. 15 kişilik gruplar halinde alıyoruz. Tabii alanın büyüklüğüne göre oluyor. Arada en kötü 1,5-2 metre mesafe bırakıyoruz. İnsanları bir araya getirmemeye çalışıyoruz. Yani kol boyu açarak ortalama bir 40-50 santimde bir boşluk bırakıyoruz orada. Burada insanlar birbirine sadece fotoğraf esnasında belki insanlar birbirlerine yaklaşıyorlar. Ama genelinde mesafeyi koruyoruz yani.
Pandemi süreci sonrasında hani öncesine göre değerlendirirseniz bir talep artışı var mı?
Kesinlikle talep artışı var çünkü insanlarımız şahsen kendim olmak üzere evde yaptığımız spor egzersizleri açık havada yaptığımız spor egzersizleriyle bir değil. Biz işte direkt bu sporu 3 kişiyle başladık. Şu anda 30 kişi olduk daha bir haftalık süre içerisinde. Ve şu anda inanılmaz bir talep var. Türkiye genelinden yazanlar, iletişim içerisinde olanlar bizde var. Biz Kangoo Kulüp Türkiye olarak zaten bu sporu Türkiye genelinde insanlarımıza tanıtmak istiyoruz aslında. Keyifli egzersizler. Çünkü zıplamak insana mutluluk verir. Bunu zaten bizzat deniyoruz böyle. İşte eğitmen kadromuzla, ya Türkiye'nin her noktasında hemen hemen eğitmenlerimiz var. Kişi sayımız büyüyoruz da. Yani keyifli, eğlenceli, bol oksijenli derslerimiz oluyor. Tabii herkese tavsiye ediyoruz bu derslere katılmasını. Çünkü sağlıklı bir spor. Bunu NASA tarafından üretildi. Sonra ortalama bir süre sonra 3-5 yıl sonra da spora dökülen bir spor. Yani spor salonlarındaydık. Artık dışarıdayız. Keyifli derslerimiz oluyor. Herkesi derslerimize bekliyoruz.
Yok. Ortalama bir derste 700 ile 1000 kalori arasında yakıyor. 45 dakikalık bir derste yapıyoruz bunu. Çünkü nabzımız çok yükseliyor. Eğlenceye kaptırdığımız için yorulduğunu anlamıyorsun belki. İlk başta bir dakika içerisinde de ayakkabıya adaptasyon süreci var. Hemen kavruyorsunuz ve bir derste ortalama 700 ile 1000 kalori arasında kalori harcıyoruz yani. 45 dakikalık bir derste.
Kesin daha fazla. Ya işte koordinasyon sağlanamamış ki.
Yaklaşık bir yıldır Kangoo Jumps sporuyla ilgileniyorum. Çok eskiden beri zaten sporcuyum. Jimnastik, pilates hepsini yıllardır, uzun zamandır yapıyorum. Ama bir yıldır Kangoo Jumps hepsinin yerini almış durumda şu anda.
Peki bu sporun diğer sporlara göre artıları nelerdir?
Bir kere öncelikle kas gücünüzü inanılmaz derecede arttırıyor ve kalori çok fazla yaktırıyor. Yani koşmanıza ya da başka bir spora hiç gerek yok. 25 dakika, 30 dakika minimum, maksimum 40-45 dakika yapılabilen bir spor çünkü. Hem eğlenceli hem de sıkılmadan çok güzel kalori yakabiliyorsunuz. Genelde bütün bölgelerini çalıştırıyor bu spor. Çünkü el, ayak, bacak koordinasyonu çok iyi. Hepsini aynı anda kullanmaya çalışıyoruz yaklaşık 40 dakika içerisinde. Ama tabii ki öncelikle bacak ve kalça ilk başta en çok çalışan kas grubu. Ama dediğim gibi kollar, hani bacaklar, karın, kalça hepsi beraber çalışıyor.
Diz yukarıda. Hop be. Jumping jack çapraz. Hop. Bir kez daha gel.
Derslerimiz başladığı günden itibaren inanılmaz yoğun taleplerimiz var. Biz de bu durumdan çok memnunuz. Hareket yapacağım değil mi? İlgimi çekecek.
Aynısını Kemal Bey'in yap.
Yaylı bir sistem olduğu için ilk başta hani herkesin bir ön yargısı oluyor ama ilk giyen ne kadar kolaymış, gayet rahat hani tepkisini alıyoruz. Yani küçük çocuktan 7-8 yaşındaki çocuklardan tutun da hani 50 yaşına kadar yapılabilecek çok rahat bir spor. Yani hiç kimsenin tereddüt etmesine gerek yok. Hakikaten baştan bakılınca biraz korkutucu geliyor ama korkacak hiçbir yanı yok. Giydiğiniz zaman ne kadar kolaymış diyorlar. İlk tepkiler hep böyle.
Ön, sağ, çek.